Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Trabzonspor'un gündemini değerlendirmek üzere Aksal Yavuz'la birlikteyiz. Hoş geldin Aksal abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyisin, iyi gözüküyorsun.
Her daim olduğu gibi.
Maşallah diyorum Aksal abicim sana. Güzel yorumlarını bekliyoruz şimdi. Hem ben hem Trabzonspor taraftarı hem spor severler. Öncelikle nasıl gidiyor şu anda Trabzonspor Riva'da? Milli takım tesislerinde kamp yapıyor. İyi de durumdalar gördüğümüz kadarıyla sosyal medyadan takip ediyoruz biz de. Neler söylersin? Takım şu an nasıl? Yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Transferler.
Genel olarak
Hı hı.
deniz kenarında oturuyorsun. Hava güzel. Gökyüzünde kara bulutlar. Ufukta rüzgar belirtileri var. Ne olur havanın sonu?
Güneş açar, ha?
Hayır.
<laughs> Açmaz.
Yağmur, yağmur, <clears throat> şiddetli bir yağmur belirtisi ve çok şiddetli bir rüzgar, kasırga. Şu anda Trabzonspor camiası bir santrfor ve bir sol bek alındığında o beklentide. Ki bence de gayet doğal. Çünkü Trabzonspor'da uzun yıllardır ilk defa birinci kamp öncesi yapılan 4 tane transfer var. 3 tanesi çok kaliteli.
Evet.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu yabancı kuralından dolayı biraz beklemeye koyuldu Trabzonspor yönetimi.
Hı hı.
Ama çok iyi bir santrfor alındığında, bir de sol bek alındığında önümüzdeki yılın en büyük şampiyon adayı Trabzonspor olduğunu söyleyebiliriz. Bundan yaklaşık 3-5 ay önceden bu yana hep şunu söyledik. Bu mevkilere transferleri yapılacak ama isim vermedik. İşte o zaman <clears throat> siz benimle programları yaptığınızda ve Trabzonsporlar ekranları başında ve sahadaki Trabzonspor'u izlediklerinde, eksikler giderildiğinde söyleyeyim, çok keyifli bir sezon geçireceklerini tahmin ediyorum. Zaten Trabzonspor camiasının beklentisi bu yönde. Biliyorsunuz bir hafta önce Trabzon'daydım. Hakikaten millet böyle çok mutlu, çok keyifli ve beklenti içerisindeler. Özet bu.
Evet. Aynı zamanda şimdi diğer takımların taraftarları da ben konuşuyorum, sohbet ediyorum. Trabzonspor çok sağlam bir kadroyla geliyor yavaş yavaş diyorlar. Şimdi dediğin gibi iyi bir santrafor. Burada tabii ki bizim santrafor deyince de aklımıza Sörloth geliyor. Yani sence olur mu olmaz mı?
Bu soruyu bana daha önce de sordunuz.
Ne dersin?
Ben ihtimal vermiyorum.
İhtimal vermiyorsun Sörloth konusunda.
Bir de şöyle bir şey var. Yayın öncesinde de sizle konuştuk arabayla gelirken. Sörloth'un şeysi göründüğünde haber portallarında veya resmi gözüktüğünde herkes tıklayıp bakıyor ki ne oluyor diye. İnce eleyip sık dokuduğumuzda ödenecek olan para yüksek bir rakam. Bu Trabzonspor'un bütçesini bayağı bir zorlar. Diğer taraftan Şu da var, Sörloth'un ilk geldiği zamanları bir düşünün. 5-6 hafta neler konuşulmuştu. Yine bu konuyla ilgili açıklamaları da bulunmuştuk. Yanılmadığımı söyleyeyim. Diğer taraftan Abdullah Hoca'nın bir oyun anlayışı var, oyun modeli var. Burada bir sıkıntı olabilir mi? Bunlar bir soru işareti tabii ki. Ha, öte yandan Trabzonsporların çok beğendiği ve bizim de çok övdüğümüz, anlatmaktan, yazmaktan keyif aldığımız bir oyuncu tiplemesi ama ben futbolda şunu söylerim. İyi bir golcü aldığınız zaman paraya biraz kıyacaksınız, onu söyleyeyim. Bu golcüyü aldığınızda emin olun bu takımda çok fazla iş yapar. Ha Sörloth ha başka bir golcü benim için fark etmez.
Hı hı. İyi bir santrafor, iyi bir golcü şu anda lazım. Mutlaka üzerinde zaten Abdullah Hoca'nın da çalışmaları vardır transfer konusu.
Ha Abdullah Hoca demişken Trabzonspor camiasının çoğunluğu %80'i %90'ı Abdullah Hoca'ya inanılmaz güveniyor ki ilk imza attığı haftadan bu yana da size söylemişimdir. Oyun aklı, oyun beyni olan bir takımı oluşturmaya başladı. Eğer bugün çok iddialı konuşuyorsam emin olun Abdullah Hoca'nın gelişen oyun diye tabir ettiği o sıfır noktasından şu anda gelinen noktaya bakarak bu yorumu yapıyorum. Belki çok iddialı olacak ama hakikaten keyifli bir Trabzonspor seyredeceğiz.
Kesinlikle. Şimdi ben biraz bu TFF'nin yabancı kuralıyla ilgili neler düşündüğünü sormak istiyorum. Bir de yine seninle daha evvel konuşmuştuk. Rezerv ligleri özellikle, yani ben de çok destekliyorum, olması gerektiğini düşünüyorum. Sen de zaten geçtiğimiz sezondan beri bu konuyu konuşuyoruz. Kulüpler kabul etmemişlerdi bu rezerv lig olmasını en son. Yani neden bu kurulmuyor? Önce bir yabancı kuralından biz başlayalım. Ne söylersin?
Ya bu yabancı kuralındaki değişiklik aslında kademeli olarak yapılmalıydı.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi rezervlik bana göre kurulmalı. Niye kurulmalı? Bakın Antalya'da U19 gençlerin final maçları var. Bakın burada 4 tane takım kaldı. Trabzonspor, Galatasaray, Beşiktaş, Kasımpaşa, Fenerbahçe'de var. Şimdi o takımların içerisinde oynayan Bağlarbaşı Spor Kulübü vardır şeyde, İstanbul'da. Karşıda, Üsküdar'da. 6 tane, 7 tane oyuncusu var. Demek ki bizim altyapımızda yetenekli oyuncular çıkıyor. Peki bu oyuncular nerede gelişecekler?
Tabii ki. Evet.
Yani bu çocukları alıp örnek veriyorum ben size. Trabzonspor 3 tane çok kaliteli bir oyuncu transfer etti. Koita'yı bir kenara bırakıyorum. Koita benim kafamda soru işaretidir.
Hı hı.
Verilen rakamla orantılı soru işaretidir.
Anladım. Hı hı.
Onu bir kenara koyduk. 3 tane kaliteli üst seviyede oyuncu transfer etti.
Lider özellikleri olan ve futbol anlamında kaliteli oyuncular. Bu oyuncular kaç yıl oynayabilirler Trabzonspor'da? Ben size söyleyeyim, 3 yıl. Bu oyuncular genç yeteneklere rol model olacaklar mı? Olacaklar.
Tabii ki.
Yarın bu oyuncuların bir tanesinin yerine alttan oyuncu yetiştirebiliyor musunuz? Ülkede en büyük sıkıntı şudur. Takım bütünlüğü veya takım oyunu sağlanmadığı müddetçe genç oyuncuları oraya ne kadar koyuyorsanız koyun, tribünlerden homurtanmalara başlar. Çünkü oyuncunun gazını alacak, öyle söyleyeyim. Takım anlamında o birlikteliği hızlandıracak. Hata yaptığında ona moral anlamında destek olacak. Açığını kapatacak kaliteli oyuncular olduğu zaman futbolcuların o gelişimleri daha hızlı sonuçlanır.
Hı hı, hı hı.
Diyeceğim odur ki o oyuncular bir yerlerde oynamalı.
Evet.
Alırsınız oradan yapbozda olduğu gibi alıp tak diye oraya koyarsınız. Ben size soruyorum şimdi. U19 ligi. Çocuklar orada oynuyorlar. Nasıl olacak bu iş? Anlatın bana. O kadar yetenekli çocuklar var ki. Trabzonspor'da olsun, Fenerbahçe'de olsun, Beşiktaş'ta olsun, Galatasaray'da olsun. Ve Türkiye'nin birçok yerinde. Bursaspor'da buna dahil. Var, var, var. Her tarafta.
Var tabii.
Doğu'da da var. Sıkıntı şu. Hazır sormuşken bunu da söyleyeyim. Yetenekli oyuncuları arayıp taradığımız kadar yetenekli oyuncuların başına yetenekli ve kaliteli hocalar arayıp bulmuyoruz. Bakın Avrupa'ya. Avrupa'da altyapı hocaları genelde yaşlı insanlardır. Biz bu çocuklara güvenelim.
Hı hı.
O yüzden rezerv ligin olması lazım. Ha, bilemiyorum ne düşünüyorlar. Özet bu.
Hı hı. Yabancı kuralını da kademeli olarak.
Kademeli olması gerekirdi. Bugün bakın bazı takımlara, sadece şampiyonluğu oynayan takımlar değil. Alt liglerdeki takımlarda aynı sorun var.
Tabii.
Adamlarla 3 yıllık anlaşma yaptınız. Veya geçen yıl anlaşma yaptınız. Ne olacak bu çocukların durumu?
Evet.
Ha, şunu da söyleyebilirim ben size. Bir yabancı oyuncuya sıradan, izlemeden anlam bir oyuncuya verilen onca parayı altyapıya harcayın. Benim gençlere ne kadar değer verdiğimi biliyorsunuz.
Evet.
Amatörlük maçlarını seyrederim, miniklerin maçlarını seyrederim. Seyrederim de seyrederim. Bu çocuklara imkan verilmeli, bu çocuklara şans verilmeli.
Ama ne kadar enteresan, bizim ülkemizde yetişen futbolcular gelişimlerini Avrupa'da tamamlıyorlar veya devam ettiriyorlar. Onlarca örnek. Sonra da alıyorsunuz onların milli takıma. Diyorsunuz ki bakın bizim çocuklar ne kadar oynuyor. Hayır, bizim çocuklara altyapı eğitimleri eksik veriliyor. Ben bir gün bu konuyla alakalı da yayın yapalım. Altyapılara neler yanlış yapılıyor. Çok basit bir şey. Çocuk geliyor karşınıza. Ne pahasına olursa olsun kazan ilkesini onlara sunuyoruz. Kazan da nasıl kazanırsan kazan.
Evet.
Az evvel Papen'le şey yaptınız, Papen Mustafa'yla. Galatasaray'ın gelmiş geçmiş en iyi oyuncularından bir tanesi. Onunla biraz sohbet ettim. Anlattım. Senin yanlışların bunlar dedim. Aksal abi doğru söylüyorsun dedim. Şimdi Trabzonspor'a ilgili yapılan yanlışları da geçen sene size anlattık. Ama nedir? Bilmiyorum kaç dakika süremiz kaldı. Şöyle bir şey yapılıyor. Yayının başında çok iddialı konuştum. Hala lafın arkasındayım. Trabzonspor geçen yıl Newton'la devam etti. Abdullah Hoca, Newton bize verilmiş en büyük şeydi, cezaydı. Bunu evde seninle yayın yaptık, anlatırdım. Çok da tepki de alırdım. Newton Trabzonsporların sabrını test eden bir scout başıydı. Scout.
Evet.
Kaçan şampiyonluk bir önceki yıl Allah Trabzonsporların sabrını burada test etti. Bakın Trabzonspor'un tarihine bakıldığında bana göre en büyük başkan Şamil Ekinci'dir. Kırşehirlidir.
Hı hı.
Şimdi Trabzonspor'un tarihine bakıldığında gelmiş geçmiş en iyi hocalardan bir tanesi Abdullah Hoca'dır. Karadenizlidir. Doku tuttu. Et tırnak birlikteliği diyoruz buna. Abdullah Hoca geldi, Berat ve Bakasetas'ı aldı. Takıma ne kadar katkı sağladı?
Çok.
Bu uzun soluklu yapılanmanın birinci ve ikinci evresini geçirdiniz.
Hı hı.
Kasket olayını ortaya koydu, bir sinerji oluşturuldu. O zaman bir spor adamı ve bir Trabzonsporlu olarak diyorsunuz ki ha bu hocada bu var. O zaman Trabzonsporlular da yardımcı olacaklar. Burada Abdullah Hoca'nın Trabzonspor sürecinde 3 evreyi geçtiniz. Yani bu oluşumun %60'ını tamamladınız. Yüzde kalan kısmını Perez, Hamsik, Germio transferiyle yaptınız. Elde kaldı 2. Al kardeşim ki alacak yöneticiler. Ben başkanla da zaman zaman konuşuyorum. Yönetici arkadaşlarla da konuşuyorum. Ve o zamanlar diyorum ki ben bu yıl benim yılım olacak.
Benim yılım olmalı. Ha şimdi bana diyeceksin ki ya Aksal abi, Trabzonspor'u kim zorlayacak? O öngörüleri de bulunuz ama girmeyeyim o konuya. Trabzonspor'u zorlayanlar Trabzonspor'ları da zorlayacaklar.
Söyle söyle. <laughs>
Tabii ki öyle kolay bir lig değil.
Hı hı.
Hele hele bu pandemi sürecinden sonra, ha şunu da söyleyeyim. Tribünler, seyirci tribünleri çok özledim.
Tabii.
Ben keyifli bir Trabzonspor seyredeceğiz. Ama bu iki oyuncunun alınması lazım. Bir de şunu söyleyeyim. Yayının sonuna gelmişken.
Buyur.
Kulübeyi de biraz zenginleştirmek lazım.
Evet.
Bu da nasıl olmalı? Yerli. Bak dikkat et. Yerli.
Hı hı.
İstikbal vaat eden, gelecek vaat eden, altyapıdan da şöyle 2-3 tane oraya monte ettiğiniz zaman ben çok umutluyum. Ben çok umutluyum.
Vallahi açıkçası ben de Trabzonspor'dan bu sene çok umutluyum. Hatta yani 2 sezon önce izlediğimiz o ya ne oynadılar Trabzonspor'da dediğimiz zamanlara dönecekmişiz gibi geliyor bana.
Tabii burada evet, burada şu da var Nergis. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yermiş.
Evet. Evet.
Tabii işte yayına girerken yağmurdan bahsettik, tufandan bahsettik.
Ben güneşi açtırdım ama.
Hayır olur olur yani onu, her yağmurun ve her fırtınanın arkasından biliyorsun böyle o polenleri de göremezsiniz baktığınız zaman.
Tabii.
Genel anlamda buna tsunami deriz. Tsunami sonrası güzel bir hava. Anlatırken bile şey olurum. Belki bazılarına şu an hayal gelebilir. Ama şükürler olsun bu ana kadar yaptığım yorumlarda yanılma payım az olmuştur. Çünkü sallamayı da seven bir adam değilim ama
Evet. Geçen sezon başı sen söylemiştin. Ben umutluydum yine bu arada. Sevgili izleyenlere de söyleyeyim yani. Vallahi Eddie Newton'u en çok ben savunmuş olabilirim hatta yani. Umutluydum, şeydim yani.
hayır.
Ama sen söylemiştin.
Bak kardeşim, Alanya Spor'la oynayan Türkiye Ziraat Kupası vardı. Ben birkaç yönetici arkadaşa ve Trabzonspor camiasının önüne gelen kişilerle bunu paylaştım. Ya herkes mutlu. Aldık Ziraat Kupası'nı, herkes mutlu.
Evet.
Dedi ki sen niye mutlu olmuyorsun? Dedim ben seneyi düşünüyorum. Benim için o maç bitmiştir. Eyvah dedim, eyvah.
Bedavadan Eddie Newton'un bir kupası olmuş oldu.
<laughs> Tabii ki. Öte yandan şeye bakıldığında Nergis, Trabzonspor Süper Kupayı aldı. Abdullah Hoca ile aldı.
Evet.
Şampiyonlar Ligi'nde oynanan bir Başakşehir'i yeniyorsunuz. Başakşehir'in o an itibariyle ligdeki konumu sizi aldatmasın. Final maçları farklı olur.
Tabii ki.
O kadroyla onu aldınız. Ben şimdi bakıyorum kadroya.
Belki Türkiye'de üst seviyelerde takımlara top oynamadık. Belki çok üst seviyede teknik adam da değiliz. Ben yorumcuyum, ben yazarım, ben Trabzonsporluyum. Ben görürüm, anlarım ben onu.
Tabii.
Trabzonsporlular da anlar. O yüzden Trabzonsporlular mutlu.
Hı hı.
Ha, tüm bu süreçte spor yorumcuları, yazarlar bu konuyu işlerken çok dikkatli işlemeli.
Tabii, tabii ki.
Mesela milli takımı seyrettiniz. Milli takımdaki başarısızlığı bazı aklı evveller <laughs> Uğurcan'a yüklemeye çalıştılar.
Uğurcan'ın ne halbuki suçu var?
Spor kültürü, bakın spor kültürü ne anlamda olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Halbuki Avrupa'da bir ders aldık, boyumuzun ölçüsünü aldık. Kaç tane futbol adamı şunu söyledi? Yanlış oyuncu tercihleri, totalden bahsediyorum. Mental anlamdaki noksanlığımız. Demem odur ki şampiyonluğa gidecek bir Trabzonspor o uzun bir maratonda öyle algıları başladı ki biz de elimizden geldiğinde yorumlayacağız.
Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili Aksal abi, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, Aksal Yavuz'la Trabzonspor gündemini değerlendirdik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.